İnnellezîne kâlû rabbunallah. Rabbimiz Allah deyip diyorlar ki Rabbimiz Allah. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Sümme istekâmu. Sonra dosdoğru olanlar. Eğri büğrü olanlar değil. İşte onlara müjde. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Melekler ard arda iniyor da iniyor. Bir melek geliyor, sonra diğer melek geliyor. Ondan sonra öbür melek geliyor. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tehzenû. Korkmayın diyor. Korkmanıza gerek yok. İleriye endişe etmenize gerek yok. İleride size cennet var diyor. Cehennemle karşılaşmayacaksınız. İşte iman edip dosdoğru olanlar tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tehzenû. Bıraktığınız aileleri de endişe etmeyin, üzülmeyin, keder etmeyin, tasa yapmayın. Onları Allah Teala muhafaza edecek. Ellâ tehâfû ve lâ tehzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Vaat olunduğunuz cennette sevinin buyuracaklar melekler. Sonra şöyle diyecekler. Nahnu evliyâukum fil hayâtid dünya ve fil âhireh. Hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında biz sizlerin dostlarıyız diyecekler. Melekler. Öyle melekler ki yusebbihûnel leyle ven nehâra lâ yefturûn. Hem gece hem gündüz hiç bıkmadan Allah Teala'yı tesbih ediyorlar. İşte öyle meleklerle onların dostları olacağız. Diyecekler ki beraber dostuz. Aynı seviyeye geliyoruz. Nahnu evliyâukum fil hayâtid dünya ve fil âhireh ve lekum fîhâ mâ teştehî enfusukum. Hangi şeyi nefsiniz iştiha ediyorsa, hangi şeyi nefsiniz istiyorsa cennette işte o istediklerinizin hepsi vardır. Cennette فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Öyle şeyler hazırlanmış ki kimse bilmiyor. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ. O gizlenen şeyleri kişiler bilmiyor. Öyle bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ, hiçbir gözün görmediği, cennette öyle güzel şeyler. وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ, hiçbir kulağın işitmediği, وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ, hiçbir beşerin de, hiçbir beşerin de hayaline gelmediği şeyler vardır diyor. Nerede? Cennette. Cennette kişi bu dünyada elde edemediği şeyleri ister, Mevla Teala ona verir. Peki cennette bir kişi ev istediğinde Allah Teala ona ev verir mi, vermez mi?
Cennette ev yok. Cennette köşk var, köşk. Cennette ev değil de köşk vardır. Köşk olacak. Hangi model istiyorsan, hangi düzeyde istiyorsan en son model olmasını veyahut da içinde bir sevdiğin bir şey kenarda olmasını istiyorsan onların hepsi olacak. Yiyeceklerden, içeceklerden, yani gözünün görmediği o güzelliklerin hepsi cennette olacaktır diyor. İşte bu kimler için? İstikamet üzere olanlar. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. Nefisleriniz hangi şeyi arzuluyorsa onların hepsi cennette vardır diyor. Ayeti kerimede sabit. İşte Allah Teala inşallah cennete girdiğimizde iştiha ettiğimiz, arzuladığımız şeylerin hepsini cennette bizlere verir. Evet, öyle arzuluyoruz. Mevla Teala bizim arzumuzu boş çıkarmaz inşallah. Bakın İsrailoğullarında yaşlı karı koca varmış. Yani veyahut da yaşlı değil, genç. Çünkü yaşlı olsa olmaz. Bu kıssadaki anlatacağım. Raculun salihun diyor çünkü yaşlı demiyor. E, bir karı koca varmış. Birbirlerini çok severlermiş. Allah Teala o zamanın peygamberine şöyle vahyediyor. Sizlere Allah Teala ömür verecek diyor. O ömürün yarısını zengin geçireceksiniz, yarısını da fakir geçireceksiniz. Hangisini istersin diye soruyorlar. Peygamber aleyhisselam o karı kocaya soruyor. Hangisini istersin? Ee, zengin olmayı mı, fakir olmayı mı? Koca şöyle diyor. Ben diyor ilk başta fakir olayım. Ömrümün sonunda zengin olayım diyor. Ömrümün sonunda zengin olduğumda ben diyor yaşlandığım için çalışamayacağım, çalışamayacağım. Allah Teala'ya daha rahat ibadet edebilirim diyor. Hanımı da şöyle diyor. Ya diyor, beyefendi diyor, ben öyle istemiyorum. Ben zenginliği gençliğimde istiyorum diyor. Gençken zengin olayım, yaşlandığımda diyor, iyice yaşım ilerlediğimde ben malı mülkü ne yapacağım ki? E, gençliğimde sıhhatim yerindeyken eğer param olursa daha fazla ibadet ederim. Ömrümün sonunda, ömrüm iyice ilerlediğinde yaşım, e, benim takatım kalmayacak. Dünyada da işim olmaz. Zahid olurum artık. E, ben diyor zenginlik hayatımın ilk anında istiyorum. Daha rahat yaşamak için ve hayatımın son anında ibadet etmek istiyorum. Bunlar peygambere söylüyorlar. Peygamber Allah Teala'ya söylüyor. Allah Teala şöyle buyuruyor. Bu iki kulum diyor.
İki kulum bana ibadet yapmak için biri zenginliği hemen istedi, diğeri ise zenginliği yaşlılığında istedi. Ben ise diyor onların ikisinden daha cömertim diyor. Onların bütün hayatını zengin olarak geçittiriyorum diyor. Kişi sadece istikamet üzere olsun. Kişi istediği şeyi Allah Teala'dan doğrulukla istesin. Samimiyetle istesin. Allah Teala kendisine verdikten sonra ya ben öyle bir şey yapmak istememiştim diyor. Adam dünyadayken e, maddi durumu yerinde değilken diyor ki ben zengin olsam şöyle şöyle iyilikleri yaparım diyor. Allah Teala kendisine mal mülk veriyor, onların hepsini unutuyor. Eğer onların hepsini unutursa o yaptığı niyetlerin hiçbirinden sevap kazanmaz. Niyetler, sen iyilik yapacağım diyorsun, eğer eline fırsat geçtiği halde yapmıyorsan o zaman senin o niyetin sahtekarlık niyetidir. Öyle niyet edeceğiz ki elimize fırsat geçtiğinde o fırsatı kollamamız gerekir. Bazılarını tanıyorum. Ali Ulvi Kurucu Hoca Efendi'nin hatıralarını okurken orada gördüm. Bir zat-ı muhterem Mısır'a gidiyor. Mısır'daki okuyan talebelerin maddi durumu yerinde değilmiş. Onlara demiş ki ya siz yeter ki ilim okuyun, ben hepinize maaş bağlayacağım. Yeter ki siz doğru düzgün ilim okuyun, ben hepinize maaş bağlayacağım diyor ve maaş bağlıyor. Kişi niyet ediyor ve niyetini gerçekleştiriyor. Bazıları ise niyet ettiği halde yaptıkları niyeti gerçekleştirmiyor.